Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bundan önceki videolarımda sizlere unlost eco V2 kutu açılım videosu ve ekran kartı nasıl takılır videolarını çekmiştim. Kutu açılım videosunu izleyen takipçilerimden yoğun bir istek üzerine FPS testi videosu çekmem istendi. Ben de sizler için bu FPS testi videosunu çektim. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olup beğeni atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Haydi şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Şimdi ilk FPS testimize League of Legends'la başlıyoruz. Gördüğünüz gibi 273, 269, 274, 236, 213, 225. Az şöyle donanalım çimleri falan bakalım. Oralarda düşme ihtimali daha fazla. 226, 230. Hep bu şekilde seyrediyor gördüğünüz gibi. Şöyle gelelim. 240-250'lerde dolaşıyor. Yani unlost eco V2 benim bilgisayarım bildiğiniz gibi. Bir önceki videolarımda da zaten açılım videosu vardı. Hani FPS testini sormuştunuz bana. Ben de uzun zamandır <laughs> bekletiyorum size ama yapmak istedim. Bir iki bilgisayarla ayarlamam gereken bir şey vardı. Şimdi ayarlarımı bitirdim. FPS testini yapıyoruz. Şimdi ilk oyunumuz League of Legends. Şöyle biraz oynayacağım. Arada işte böyle 7-8 şampiyon takım savaşına falan girdiğimizde nasıl olacak FPS şeyleri falan, onları göstereceğim size. Hadi geçelim oralara da. Evet arkadaşlar, CSGO'ya geçtik gördüğünüz gibi. FPS değerleri 220-230 arasında dolaşıyor şu an. 200-300 gördüğünüz gibi. Duvara baktığımda, yani havaya baktığımda 370-380 oluyor tabi bunlar.
Şimdi yine şöyle kanlı bir ortamda gittiğimiz savaşta size bir göstereyim.
What you doing, yellow?
Yani genel olarak hani bu FPS değeri düşmüyor arkadaşlar.
Да, пацаны.
Hani en kötü 140'a falan düşüyor. O da etrafta çok kan olduğunda. Yani şimdi zaten görürsünüz, bakın 140, 170'lerde dolaşıyor şu an. Çünkü bir tarafta sis var, adamlar her yerden sıkıyor, her yerde kan var. O yüzden şu an 130, 100, 140'lara düşebilir. Şimdi şuraya temizlediğimizde tekrar bakarız FPS değerlerinin ne kadar olduğuna. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi 130, 140 oldu. Şimdi aynen 150, 170 kan, etrafta çok kan olduğu için. Şimdi duvara yaklaşalım. Duvara yaklaştığımızda gördüğünüz gibi 300, 370'lere kadar çıkıyor. Aynı şekilde yine havaya baktığımızda da 350, 400'lere kadar çıkıyor. Evet arkadaşlar,
Сидели как
На первом месте кто?
CSGO'daki FPS değerimiz de böyle. Hadi diğer oyunumuza geçelim hızlıca.
Ну, не кролик.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz ise Steam PUBG'si. Şimdi ben yeni bir program indirdim. Yani FPS programı. Onda da 60 FPS sınırı var. Yani 60 FPS'in üstünü göstermiyor. Böyle olduğunu bilsem indirmezdim. Arkadaşlar normalde ben şu an Steam PUBG'sinden 60 FPS almıyorum aslında. En az 150, 160, daha doğrusu hani 140-150 FPS alıyorum. Ama yani kullandığım FPS programı 60 FPS sınırında olduğu için en fazla 60 FPS'i görüntülebiliyor. Yani orası aslında hani aldığım FPS 100 olsaydı, 80 olsaydı oradaki soldaki gördüğünüz FPS değeri 40'lara 50'lere kadar düşecekti aslında. Ama 120, 110'un, 130'un altına düşmediği için PUBG Steam'den aldığım FPS 60 FPS'de stabil kalıyor. Yani 2-2,5 katı olarak düşünmeniz lazım şu an solda gördüğünüz değeri. Bu şekilde PUBG Steam'de. Şimdi diğer oyunumuz PUBG Mobile'e geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz PUBG Mobile gördüğünüz gibi. Bunu da size göstereyim dedim. Şöyle atlayalım geriye. Sol üstten FPS ayarlarını görüyorsunuzdur. Yani 40 FPS, 38 FPS. Yani 35 ile 40 FPS arasında dolanıyor. Zaten şöyle bir şey var. PUBG Mobile emülatörden gidiyorum ben şu an. Emülatörde zaten PUBG Mobile'de en fazla 60 FPS alabiliyorsunuz ve bilgisayar gördüğünüz gibi 40 FPS aldırabiliyor yani bu oyunda da. Yani bayağı iyi bir şekilde bunda da FPS alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. 40 FPS, 36 FPS, en fazla 36 FPS'e düşüyor gördüğünüz gibi.
Bu şekilde yani hani burada zaten 120, 130, 200 FPS bekleyemezseniz bu bir emülatör oyunu olduğu için zaten en fazla verebileceği FPS 60 FPS ki bu da PUBG Mobile'a girerken gösteriyor. Hani diyor ki en fazla alabileceğiniz 60 FPS açarken PUBG Mobile'ı ve 40 FPS alıyoruz. Yani oyundaki en yüksek %90, %80 eşiğinde bir FPS almış oluyoruz. Bu da böyle arkadaşlar.